Merhaba arkadaşlar, Tığ Oyaları Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, emekler için de beğeni ve yorum yaparak destek olmayı unutmayın. Zil butonunun tümü işaretli yerini aktif hale getirirseniz bildirimlerden, attığım tüm videolardan haberdar olursunuz. Fakat tümünü işaretlemezseniz bildirim alamazsınız arkadaşlar. O şekilde de haberdar olamazsınız. O yüzden tüm yeri işaretlemeyi unutmayalım. Şimdi bakın elimde şöyle çok tatlı bir hardal rengi var. Şöyle ışıktan dolayı e, bu şekil çıkabilir ama çok güzel bir hardal sarısı rengimiz var. Ve şöyle tığımın numarası yirmi iki numara. Bir de şöyle bu üç renkten bakın saksı mavisi, hardal sarısı ve kremden bu şekilde bir model hazırladım size. Modelimiz bu şekilde. Bakın zincir halkalarıyla tülbentin birebir aynı renginden yapıp böyle dallarına da saksı mavisi ve kremden oluşan minik çiçekler, böyle pipiriklerden oluşan çiçekler koydum. Şöyle fazla ağır olmasın. Böyle hafif çıtı pıtı bir model hazırlamak istedim. Evet, modelimiz bu arkadaşlar. Yapımı da çok kolay. Şöyle çimenini yeşil yerine bu şekilde tercih ettim. Siz isterseniz tabii ki de yeşil renkte yapabilirsiniz. Evet, şimdi modelimizin anlatım kısmına geçelim. İkişer zincir çekerek ilk önce tülbentimizin kenar tığlama işlemini yapıyoruz. Şimdi ilk başlar gibi başlayacağız. Arka tarafı unutalım. Şöyle tığ battığımızın içine sık iğne ile ipimizi sabitleyip hemen üzerine ilk önce ben dört zincir çekiyorum. dört zincirimi sıkı sıkı çektim. Bir defa tığımı doladım ve yuvanın içine giriyorum. Şöyle iki ve iki alarak buraya bir trabzan yaptım. Şimdi diğerlerini beş zincir. Bir defa tığı doladım. Hemen şöyle aynı trabzanın içine, yani yapmış olduğumuz trabzanın içine iki iki alarak yine bir trabzan yaptık. Bu şekilde bir, iki, üç, dört ve beş zincir, bir defa tığımı doladım. Toplamda yedi tane yapacağız. Bakın bu üçüncü zincir halkam. bir, iki, üç, dört ve beş. Bir defa tığı doladım. Hemen yuvanın içine giriyorum. Şöyle iki ve iki alarak bir trabzan. Tekrar beş tane zinciri çekip bir defa tığımı doladım ve trabzanın içine giriyorum. iki ve iki. Bu şekilde şöyle zincir halkaları oluşturuyorum. Şöyle elinizle esnetebilirsiniz, düzeltebilirsiniz. yedi tane yapacağız.
Şöyle bir defa tığımı doladım. Trabzanın hemen bel kısmına şöyle iki, iki alarak trabzan yaptım. Böyle elimle arkadaşlar bir alttakini tutarak yapıyorum. Rahat trabzan oluyor. Bakın beş zinciri çektik yine. Bir defa tığımı doladım. Hemen bir alttaki trabzanı şuradaki çekmiş olduğum beş zinciri de tırnağımla tutuyorum. Bakın o şekil yaparsanız kolay yaparsınız. Şöyle yedi tane oldu toplam. Hemen bunu dördüncü tığ battıya bakın. bir, iki, üç ve dört. Dördüncü tığ battıya kapattım. üç tane dibine zincir çekiyorum. bir, iki ve üç. Hemen yandaki tığ battıya girip bu şekilde bir tane şöyle tığ battı mesafesi oluşturduk. Bakın. Burası yedi olur eğer küçük olursa veyahut da sekiz olur. Siz nasıl karar verirsiniz? Benim şimdilik bu tığ battıma göre yedi tane zincir halkası uygun oldu. Bir tane tığ battıyla dalımızın arasına mesafe verdik ve on beş zincir çekerek dal oluşturacağız. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş. Hemen şöyle aynı tığ battının içine dalımı kapattım. on beş zincirden oluşan şöyle sık iğne ile tutturuyorum. Yine üç tane zincir diğer yuvaya geçişimi yaptım. Bu şekilde. Evet, dalımızın oluşumu da şu şekilde hemen gösterivereyim. Hemen bu tığ battıyla geçiş yaptığımız yuvaya yine zincir halkası yapacağız. dört zincir. Benim başlama halkam dört zincir. Bir defa tığı doladım. Şöyle iki ve iki olarak kapattım. Hemen beş zincir. Bir defa tığı doladım. Şöyle tutayım. Arasına girdim. Bakın iki ve iki. Şöyle bir trabzan. bir, iki, üç, dört ve beş. Bir defa doluyorum. Yapmış olduğum en son trabzandan şöyle iki ve iki. Bu şekilde trabzanların içine trabzanlar yaparak halka oluşturuyoruz, zincir halkası. Toplamda da yedi tane oluşturuyoruz. beş zinciri sıkı sıkı çektim. Bir defa tığımı doladım. Şöyle iki ve iki. Tekrar beş zincir, bir defa doladım. Yapmış olduğumuz bu trabzanımızın içine iki ve iki olarak aldım. Bakın şöyle esnettim. Gördünüz. bir, iki, üç, dört ve beş. Bir defa tığımı doladım. Yuvanın içine giriyorum. iki ve iki. beş zincir.
Bir defa doladım. Hemen trabzanın arasına girip şöyle bakın yedi tane oldu. Bunu yine dördüncü tığ battıya kapatacağız. bir, iki, üç ve dört. Sık iğne ile dördüncü tığ battıya şöyle bir, iki, üç zincir. Hemen sıradaki tığ battıya girdim. Kapattım. on beş zincir. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş. Ne kadar zinciri sıkı çekerseniz o kadar kalıp gibi bir işiniz olur. Hemen sık iğne ile buraya aynı yuvaya kapatıp yine üç zincirle bir tığ battı mesafesi veriyorum. Şöyle bakın. Ve yine dört zinciri çekip şöyle bir bakın halka oluşturacağım. Yerine dal, halka ve böyle köprü ve dal, köprü ve dal olarak bu şekilde devam edecek arkadaşlar. Aynı işlem umarım anlaşıldı. Çiçeklerimizi de yaparak videomuzu tamamlayalım. İpimi tığıma tutturuyorum. Hemen dalımızın içine sık iğne ile sabitliyoruz bu şekilde. Şimdi beş tane zincir. beş zincirimi kapatıyorum. Bakın şöyle sık iğnenin ortasına yapınca kirpik kendini daha güzel gösteriyor. Direkt içine yapmaktansa bu şekil hoş duruyor. Zaten bir ağırlığı yok arkadaşlar. O yüzden de bu şekilde sık iğnenin üzerine yapmayı tercih ettim. Bakın sık iğneyi fazla kapatmayınca, böyle gevşek bırakınca batması da rahat oluyor. Yine beş zincirimi çekip şöyle tam orta kısmından beş zinciri kirpik olarak kapattım. Hardal sarısı dalıma sık iğne yapıyorum. Bu sık iğne kirpiklerime yuva. Yine beş zincir ve buraya yuvamızı yapalım. Tekrar sık iğne, kirpiğim için yuva yani sık iğne, beş zincir. Şöyle aralıyorum. Bakın sık iğnenin tam arasından girip kirpiği bu şekilde kapatıyorum. Tekrar böyle sık iğnemin arasından girip şey dalımın arasından girip sık iğne yapıyorum. beş zincir.
Kapattım beş zincirimi buraya. Kirpik. Hemen sık iğne bakın. Sık iğne ile başladım. Sık iğne ile bitirdim çiçeğimi. Koparmadan önce de muhakkak dibine bir zincir. Yine makasımı uzakta bırakmışım. Hemen alıp kopardım. Bakın. Bu şekilde tam da ortalayarak şöyle ipimi tığıma tutturdum. Dalımızın içine sık iğne ile ipimizi sabitliyoruz. Bakın hafif. Çok fazla sıkmadım sık iğneyi. beş tane zincir. beş zincirimi bu hafif kapatmış olduğum sık iğnemin şöyle tam ortasından girip buraya beş zincirimi kirpik olarak kapatıp hemen sık iğne yapıyorum. Hardal sarısı dalımı. beş zincir. Şimdi bu sık iğne hem de yuvamız olacak. dört ve beş zincir. Bu sık iğneyi aralayıp şu şekil bakın arasına yuva olarak girip kirpiğimi kapatıyorum. Tekrar kapattım bu şekilde. Şimdi yine beş zincir. Hemen dalımızın arasına girip kapattık ve yine bakın sık iğne yaptım, beş zincir. beş zincirimi kapattım buraya. Toplamda beş tane bu şekilde sık iğneli kirpikler. Sık iğnemi yaptım, yine beş zincir. Sonuncu şöyle arasına giriyorum. Bakın tekrar girdim arasına, kirpik olarak kapattım ve sık iğne. Sık iğne ile başlayıp sık iğne ile bitiriyorum. Bakın hemen koparalım. Bu şekilde şöyle yapmış olduğumuz kirpikleri üste doğru böyle düzeltiyoruz. Şöyle. Şimdi bir tane de mavi yapalım. Yine aynı şekilde sık iğne ile ipimi bu şekilde buraya sabitliyorum. Fazla sıkmıyorum sık iğnemi. Üzerine beş zincir. Yalnız zincirlerimi sıkı çekiyorum ve sık iğnenin arasına rahat bir şekilde tığımla giriyorum. Bakın, kapattım. Tekrar sık iğne. Bu sık iğne kirpiklerim için yuva olacak. beş zincir kapatıyorum. Sık iğnem ile buraya sabitledim ve yine beş zincir.
Kapattım bakın. Sık iğne, beş zincir. Hemen sık iğnemi aralayıp bakın ortasından boşluktan girip bu şekilde beş zincirimi kapatıyorum. Şöyle. Hemen sık iğne yapıyorum bakın. beşinci kirpiğime bir, iki, üç, dört ve beş. Buraya sık iğnenin arasına girip sabitliyorum. Şöyle sık iğne de yaparak buraya hemen bir zincir. Sık iğne ile başlayıp sık iğne ile bitirecek kirpiğin yapılışı, püf noktası bu şekilde. Yoksa başka türlü böyle güzel durmaz arkadaşlar. Sonunda ve başında sık iğne yaparak başlamayı unutmayalım. Hemen temizleyip geleyim. Evet arkadaşlar, modelimizi tamamladık. Bu şekilde oldu bakın. Bir zincir halkası, bir e, tane dalın üzerinde açan çiçekler. Şöyle bir köprü, bir dal, bir zincir halkasından oluşan köprü. Şöyle dalın üzerinde minik kirpiklerden oluşan sade, hafif, güzel bir model hazırladım sizlere. Şöyle bakın arkadaşlar. Bunu ters tarafından ütülendiği zaman da incecik güzel bir model olacak. Şöyle tülbentimi toplayıp, peki ışıktan bazen öyle yansıma oluyor. Bir de şöyle göstereyim. Bakın. Çok güzel, zarif bir model oldu. Şöyle ütüleyince düzelecek dallarımız. Bu şekilde. Şimdi bu kanal yeni bir kanal arkadaşlar. İzleyen arkadaşlar beğeni, yorum, elinizde ne geliyorsa yaparsanız destek vermiş olursunuz. Ben de bu şekilde güzel videolar çekerek böyle sizlere faydalı olmuş olurum inşallah. Evet. Bir de şöyle sallantılı haline bakalım. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Destek veren arkadaşlarım hepinizden e, çok teşekkür ediyorum. Evet, modelim bu şekilde. Kolay böyle yapılışı. Görünüşü de güzel bir model. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın.